Arkadaşlar merhaba. Arabamda bugün bir ilki yaşıyoruz. Tabiri caizse arabam fabrika ayarlarına dönüyor. Arabam ilk 2019'da ilk aldığımda üzerinde 265 60 18 yazlık lastikler vardı. O dönem 255 55 18 kışlıkları da kullandım arabamda. İki takım lastik, yazlıklar ve kışlıklar artık eskidiği zaman arabamda bugüne kadar kullandığım Pirelli AT lastikleri, Scorpion model AT lastikleri kullandım. Onları da ikinci el olarak almıştım. Çünkü sıfırlar çok pahalı ve ikinci el bakmaya başladığınız zaman karşınıza 265'ler daha fazla çıkıyor. Çünkü daha fazla arabada kullanılıyor ve piyasada daha fazla bulunuyor. Ben de kışın sökme, yazın sökme derdi olmasın, 12 ay kullanayım diye lastikten de paradan da tasarruf etmek amacıyla bunları almıştım. Şehir içinde az kilometre yapıyorum. Ancak uzun yola çıktığınız zaman yakıt sarfiyatı ve yol, artık yoldaki o konfor açısından eksileri var. Geçen sene Ordu'ya gittim, Bursa'ya, İznik'e gitmiştim. Bir şekilde katlanıyorsunuz ama artık bu sene dedim hem de fiyatlar daha da fazla pahalanmadan ben ikinci el dahi olsa lastik alayım ve orijinal ebatta olsun diye. Yine bakarken 265'ler karşıma çıkmadı değil ama daha bir yaşında 2022 üretimi 4 tane 255 60 18 bulunca, fiyatta da anlaşınca lastikleri aldım ve bugün öğle arasında lastiklerimizi arabamıza taktık. Çok kısa mesafe yaptım lastikçiden iş yerine kadar. Ancak şunu söyleyebilirim. Kesinlikle önce bir direksiyon zaten çok hafiflemişti, rahatlamıştı. Yol tutuşuyla ilgili ve konforu ile ilgili daha uzun kilometreler yapınca sizlere fikir sahibi olacağım ve sizlere anlatabilirim ama hem yazlık lastik olması hem de 255 60 18 olmasından dolayı konforunda da artış olacağını düşünüyorum. Bu 265'leri kullanmanın benim daha önceki videomda da sizlere anlattığım gibi lastik videosunda o belirtilen artı 3 eksi 3 sınırlarında olduğu için önerilen lastiklerden bir tanesi ama her zaman orijinalini kullanmak daha iyi olur diye düşünüyorum. Kışın yine kışa girerken bu Pirelli'leri her yol şartına uygun olan lastiklere takacağım ama yaz aylarında şu anda kullandığımız hayırlısıyla lastiklerimizi kullanmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.